Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Benim adım Yasin. Tamamen sıradan bir ailede doğdum. Küçüklükten beri pahalı şeylere bayılırdım. Zengin olmayı hayal ederdim. on yaşımdayken babamla işe giderdim ve biraz da olsa ondan para alırdım. Okulu normal bir şekilde okuyordum ama ders çalışmayı pek sevmiyordum ve genelde biraz yaramazdım. Annem ise çok çalışkan bir kadındı. Evde sebzeler ve yiyecekler hazırlayıp satardı. Benden büyük beş kardeşim vardı ve ben en küçük çocuktum. Annemin ailesi maddi olarak iyi durumdaydı. Büyük annem çok fazla ev ve mülk sahibiydi ama o erkek çocukları daha çok severdi ve kızlarına pek bir şey vermemişti. Yaşım ilerledi ve liseye gittim. Derslerimi annemin ısrarıyla çalışıyordum ve matematik bölümüne gittim. Matematik bölümü benim için zordu. Birçok arkadaşım ders çalışmaya pek hevesli değildi. Ben de onlarla takıldığım için onlar gibi olmuştum. En yakın arkadaşlarımdan biri olan ve adı Fırat olan biri vardı. O kendisinden kırk yaş büyük, maddi durumu oldukça iyi olan bir kadınla birlikte olmuştu. Fırat'tan tek istediği şey onun fiziksel ve duygusal eksikliklerini doldurmasıydı ve elbette karşılığında da ona iyi bir miktar para veriyordu. Aslında Fırat'ın durumu bizden çok daha kötüydü ama bir ay sonra altında bir S U V vardı. Ehliyeti olmasa bile bazen geceleri o arabayla dışarı çıkıyorduk. Artık on sekiz yaşımıza gelmiştik ve o kadınla geçirdiği bir yıl boyunca birçok şeye sahip olmuştu. Çeşitli partiler düzenliyor, farklı yerlere seyahat ediyordu. İçeri girdikten sonra bana elini uzattı ve yanağımdan öptü, beni balkona doğru götürdü. Oldukça büyük ve güzel bir balkonu vardı. Giydiği kıyafetten onun benden daha cesur olduğunu ve düşüncelerinin daha çok yerlere gittiğini anlamıştım. Yarım saat geçti, yine çocukluk anılarından bahsediyordu. Şimdi ne kadar büyüdüğümü ve bir gün beni karşı cins olarak beğenmesinin inanılmaz olduğunu söylüyordu. Bir kadının bu kadar açık ve rahat konuşmasına inanamadım. Tabii beş yıldır yalnız bir kadındı. Kesinlikle birçok insanla ilişkisi olmuştu. Yaklaştı, elimi tuttu ve beni odasına doğru götürdü. Ben de kendi hedeflerime ulaşmak istiyordum. Önce onunla hedeflerim hakkında konuşmaya karar verdim. Ona, onunla olabilmemin bir şartı olduğunu söyledim ve onun soru sormasına izin vermeden cümlemi tamamlayıp dedim ki, seninle olmak karşılığında para istiyorum ve bana harcamalısın. Rana güldü, ne sözlerimi onayladı ne de reddetti. Bu yüzden evden çıkmak istedim. Elimi onun elinden çekmeye çalıştım ama elimi tutup kulağıma fısıldadı ve sözlerimi kabul ettiğini söyledi. O anda kart numaramı aldı ve hesabıma hatırı sayılır bir miktar para yatırdı. Ardından onu kucaklayıp odaya götürdüm. Yaptığım hareketten o kadar hoşlandı ki kendini bıraktı ve istediğim her şeyi yapmama izin verdi. Bu benim ilk deneyimimdi. O belki ve kesinlikle benden önce binlerce şey ve insanla tecrübe yaşamıştı ama benim için Rana ilk tecrübemdi ama aşk için değil, sadece para için.
Mesela çok zengindi. iki üç saat birlikte vakit geçirdikten ve tamamen birbirimize vakit ayırdıktan sonra yataktan kalkıp duşa girdim. Duştan çıktığımda masanın üstünde iki tane altın madeni para vardı ve Rana her seferinde bana iki madeni para vereceğini söyledi. Ben de onları aldım ama o kadar zekiydim ki evden çıkarken onları kuyumcuya götürdüm. Gerçek olup olmadığını kontrol ettirdim ve hepsi gerçekti. O günden sonra Rana ile gizli ve tabii ki zevkli bir ilişkim başladı. Artık kendimi daha oturmuş, uzun boylu ve kaslı biri olarak şekillendirmiştim. Her kızın dikkatini çeker hale gelmiştim. Çok mutluydum. Onu kendime bağlamayı başarmıştım. Gerçi onun da hoşuna gitmişti. O günden sonra aramızdaki ilişki çok yakınlaştı. Sürekli aramalar, mesajlar, onsuz iyi geceler demeden uyumazdık. Artık o sanki yaşıtım gibiydi. Benden yıllar büyük ve annemle yaşıt olduğunu hissetmiyordum. Kardeşim, davranışlarımdan dolayı benimle biri olup olmadığını sordu ama ben üstüme alınmadım ve inkar ettim. Artık çalışmak istiyordum ki annem bana bir erkek çalışmalı, evde bu kadar kalmamalı diye azarlamasın. Bazen de canım sıkıldığında Fırat ile buluşur, onun yanına giderdim. Hatta çoğu zaman Fırat bana kızardı. Acaba bende bir eksiklik mi var ki senin gibi bir gecede bu kadar zengin olamıyorum diye. Rana ile birlikte olalı birkaç hafta geçmişti. Artık bu lafı içimde tutamıyordum ve Fırat'a söylemek istiyordum. Bir gün onunla bir kafeye gittik. Fırat'a dedim ki sonunda, arkadaş etkisi bende de etkisini gösterdi. Fırat önce anlamadı ve bana gülüp ne demek istediğimi bir daha sordu. Ben de dedim ki, ben de senin gibi oldum ve devam edip, ailemden zengin bir kadınla ilişkiye girdim ve artık hesabımda çok para var dedim. Fırat dört gözle bana bakıyordu ve tekrar sordu. Aileden biriyle mi ilişkiye girdin? Ben de gülüp gözlerimdeki heyecanla sözlerini onayladım. Fırat'ın yüz ifadesi değişti. Söylediklerime sevineceğini düşünmüştüm ama olmadı. İlk başta bana kıskandığını düşündüm, kaşlarımı çattım ve ona yüz ifadesini düzeltmesini söyledim, yoksa her şeyin sona ereceğini belirttim. Ancak Fırat bana bir tokat attı ve "Deli misin, neden akrabanla ilişkiye girdin? Eğer bu ortaya çıkarsa ne olur hiç düşündün mü?" dedi. Sessizliğimi görünce devam etti ve o kadınla olan ilişkimi en kısa sürede bitirmem gerektiğini söyledi. O anda söylediklerini kıskançlığa yordum ve benim de onun gibi birçok şeye ulaşmamı istemediğini düşündüm. Bu yüzden ona soğuk davrandım ve bu konunun sadece beni ilgilendirdiğini söyledim. Yerimden kalktım ve Rana'ya doğru gittim. Neredeyse haftada beş kez Rana'yı görüyordum ve evde olduğumuzda sürekli telefonla konuşuyor, mesajlaşıyorduk. Birbirimizden hiç ayrılmıyorduk. Rana bana artık onunlayken başka kimseyle bile konuşmamam gerektiğini söylüyordu. Yaşım yirmi bir yirmi iki olmuştu ve neredeyse tüm kardeşlerim erken yaşta evlenmişti. Bu bizim ailede adettendi. Bu yüzden annem benim için bir kız bulmuştu. Nişanlanmayı düşünüyorduk ama henüz ciddi bir şey olmamıştı. Ne kız beni görmüştü ne de ben onu.
Bir ay sonra büyük annem bir davet verdi ve annemin halası, yani Rana da o davetteydi. O anda bana o kadar yaklaştı ve samimi davrandı ki diğer insanların da bizim aramızda bir ilişki olup olmadığından şüphelendiğini düşündüm. Ne demek annem? Annem çok akıllı bir kadındı. Ama davetin ortasında beni bahçeye çekti ve sordu. Neden Rana ilk başta bu kadar mesafeliydi? Nasıl oldu da bu birkaç ayda bu kadar samimi olduk? O anda ne diyeceğimi bilemedim, dilim tutuldu. Fırat'ın sözleri aklıma geldi. Keşke bu durum için bir planım olsaydı. Biri benimle olan ilişkim hakkında bir şey sorarsa ne yapacağımı bilseydim. O gün kendimi savunmak için suçlayıcı bir tavır takındım ve işimi halletmek için çabucak annemin yanından uzaklaştım. Ama biliyordum ki bu konuşma devam edecekti. Eve döndükten sonra hemen odama gittim ki annem gelmesin ve beni sorguya çekmesin. Ama ertesi sabah Rana'nın sesiyle uyandım. Evimize geldiğine inanamadım. O çok uzun zamandır bizim eve gelmemişti. Çünkü babam onun tarzını sevmiyordu ve bizim eve girip çıkacak doğru bir kadın olmadığını söylüyordu. Bu yüzden annem her zaman telefonla onunla iletişim kurardı. Salona gittiğimde Rana yerinden kalktı ve beni kucakladı. O anda o kadar sinirliydim ki Rana'ya bir tokat atmak istedim ama sabrettim ve işim var diyerek evden çıktım ve Fırat'ın yanına gittim. Artık onunla konuşma vakti gelmişti. Sonuçta o benden daha tecrübeliydi ve ilk başta beni uyarmıştı. Ama ben onun kıskandığını sanmıştım. Her şeyi Fırat'a anlattım. O gün neler yaptığımızı ve şimdi ne yapmaya çalıştığını söyledim. Fırat bana dedi ki, Rana'nın amacı seni zor durumda bırakıp onunla evlenmek zorunda bırakmak. Sözlerine inanmadım. Ona dedim ki, bu mümkün değil. O bir kere boşanmış bir kadın ve benden bu kadar küçük biriyle evlenmeyi düşünmez, yaşı çocuklarımla aynı. Aynı gün annem bana, benimle Rana arasında bir şeyler olduğunu sezdiğini söyledi. Sessiz kaldım, hiçbir şeyi belli etmemek için. Annem bana dedi ki, o gün Rana, lavaboya gitmek için telefonunu masaya bıraktı, ekranı açıktı ve aramalarında senin ismini gördüm. Mesajlarını da gördüm ve galeride birçok fotoğraf vardı. Annem bunları söylediğinde yerin dibine girmek istedim. Artık söyleyecek bir şeyim kalmamıştı. Annem bana sadece, eğer bu ilişkiyi bir an önce bitirmezsem her şeyi herkese söyleyeceğini söyledi. İlk başta ona, anne, ailenin onurunu korumak için böyle bir şey yapmazsın, dedim ama o bana sessiz kalmam için bile bir bedel istedi. Eğer her gece onunla görüşürsem aldığım paranın yarısını ona vermem gerektiğini söyledi. Annemin tek derdinin benden para almak olduğuna inanamıyordum. Bunun benim iyiliğim için olduğunu düşünmüştüm. Bu ilişkiyi bitirmem gerektiğini söylediği için. Ona, Rana ile olan ilişkimi bitirebilmem için biraz zaman ver, dedim. O da kabul etti. Ondan sonra Rana ile iki üç kez daha görüştüm. Ta ki bir gün ona, Artık seninle olmak istemiyorum, yaşıtım olan bir kızla çıkmak istiyorum dediğim güne kadar. Rana önce sessiz kaldı ama sonra bana, buna asla izin vermem dedi. Ertesi gece büyük annemin evinden döndüğümde annemin yüzünün asık olduğunu gördüm. Telefonunu bana gösterdi ve Rana tarafından gönderilen benim ve onun uygunsuz fotoğraflarını gördüm. Annem fotoğrafların altına eğer oğlum biriyle evlenirse bunların hepsini yayarım yazıldığını ve sana aşık oldum dendiğini söyledi. O anda ne yapacağımı bilemedim. Fırat'ın söyledikleri aklıma geldi. Hepsini bana anlatmıştı. Annem sinirle bana bakıyordu. Ben ise şaşkınlık içinde ne yapacağımı bilemiyordum. Sinirle Rana'nın yanına gittim. Sabrım tükenmek üzereydi. Ona, bu oyunu bitirsen iyi olur, bir süre birlikteydik ve artık bitti. Ben de eşimi seçtim ve evleniyorum, dedim. Rana'nın yüzü kıpkırmızı olmuştu. Sanki bıçak saplasam kan akmazdı. Sürekli, bu imkansız diyordu ve beni bırakıp onunla evleneceksen önce beni alman lazım diyordu. Benim de sabrım tükeniyordu. Ne yaparsan yap, ben evleniyorum dedim ve evden çıktım. Ertesi gün anneme, senin benim için bulduğun o kızla nişanlanmaya gidelim dedim. Annem şaşırdı ve bana, önce bu Rana meselesini çözmeliyiz, yoksa itibarımız zedelenir dedi. Ama ben o gün hemen Rana'ya mesaj attım ve korkması için ona, nişanlandım, artık rahatsız etme dedim. Tepkisini görmek istiyordum. Aynı günün öğleden sonrası kapının çalınması ve bağırış sesleri duydum. Baktım ki Rana kapıda bağırıyor. Kapıyı açtım ve yukarı çıkmasını, kapının önünden çekilmesini söyledim ki daha fazla rezillik olmasın. Yukarı geldiğinde ona bir tokat attım ki aklı başına gelsin. Annem tokat sesimi duyunca yerinden fırladı. Rana'ya, hayatımdan çıkıp gitmen en iyisi, yoksa itibarını yerle bir ederim. Yaşın başın gelmiş, beni parayla kandırıp kullanmaya çalıştığını söylerim, dedim. Ama Rana çok ısrarcıydı ve aklıma gelen tek şey, verdiğim parayı sana geri vereyim, böylece hiçbir şey olmamış gibi olur, sonuçta bir şey kaybetmedin, hatta bir şey kazandın demek oldu. Beni rahatsız etmek için bu teklifi düşüneceğim, sonra haber veririm ama bir şartım var, dedi. Şartı son bir gece daha onunla geçirmemdi. Annem, sadece bir gece daha, zaten o kadar gittin geldin, bu bir gece daha fazla olmaz, en azından hayatını kurtarmış olursun diyordu. O gece isteğini kabul ettim ama bana, başka bir arkadaşımı da getireceğim ve iki kişiye hizmet etmen gerekecek, dedi.
İşim ondaydı. Bu yüzden kabul ettim ama sonunun ne olacağını bilmiyordum. Evine girdiğimde ikisinin de kanepede oturduğunu gördüm. Diğeri Rana'dan daha genç bir kızdı. Beni gördüğünde önce utandı. Bu işlere girebilecek biri gibi görünmüyordu. Konuşma tarzı ve kızaran yanaklarından bunu anlayabiliyordum. Annem bana, oraya vardığında bana haber ver, demişti ve ilişkimizin son noktası olacağını, yoksa tüm ailemizin itibarının zedelenip tüm akrabalar arasında yayılacağını söylemişti. Zaten çoğu kişi bu olayın farkındaydı ama sadece dile getirmiyorlardı. Ona yaklaştım, elini uzattı ve kendini Canan olarak tanıttı. O kadar yavaş konuşuyordu ki sesini zar zor duyabiliyordum. Ama Rana'nın tam tersi beni görür görmez üzerime atıldı ve konuşmaya başladı. Gerçekten onu zorla tahammül ediyordum. Elimi tuttu ve beni odaya götürdü. Canan'ın davranışlarından onun da buraya zorla getirildiğini anlıyordum. Ama Rana o kadar gizemliydi ki tam olarak ne olduğunu anlamama izin vermiyordu. Canan bana yaklaştığında ve gözlerine baktığımda saf ve masum bir kız görüyordum. Rana'nın tam aksine, ilişkiye gireceğimiz sırada Canan'ın hala bakire olduğunu fark ettim. O anda yerimden kalktım ve Rana'ya böyle bir şey yapmam dedim. Canan da kendini geri çekmişti ve bu işe razı olmadığı açıkça belliydi. Rana, durumu normal göstermeye çalışarak Canan'ın bakireliği kaybetmesi karşılığında iyi bir para aldığını ve bu yüzden bir sorun olmadığını söyledi. Ama Canan'ın yüzü bana başka bir şey söylüyordu. Bu yüzden vazgeçtim ve ben bu işi yapmam dedim. Rana, bu işi yapmazsam fotoğrafların kimlere gideceğini unutmamam gerektiğini söyleyerek tehdit etmeye başladı. Canan, sesi titreyerek, sorun yok, işine başlayabilirsin dedi. Bir kez daha sordum, emin misin diye, o da başını sallayarak onayladı. Gözleri başka bir şey, dili başka bir şey söylüyordu ama kabul ettiğini görünce işe başladım. O, benimle birlikte olan ilk kızdı. Çünkü ondan önce sadece Rana ile ilişkim olmuştu. Rana, ne kadar kişiyle birlikte olduğunu bilmiyordum. Ama o kızın benimle ilk kez olduğunu anlamıştım. Bana güvenmeye başladı ve kendini bıraktı. O andan sonra işimi rahatça yaptım. Rana sürekli beni azarlıyordu ve onunla da ilgilenmem gerektiğini söylüyordu. Ama ben bütün dikkatimi o güzel kıza vermiştim. Güzellikten kastım yüz güzelliği değildi. Canan'ın içi çok güzeldi ve bu güzellik yüzüne de yansımıştı. O kadar dikkatimi çekmişti ki sonunda sadece Rana'nın yanına gittim ve orada kaldım. Sabah olduğunda Canan hala oradaydı. Üzerine uzun bir elbise giymiş ve başörtüsünü bağlamıştı. Sonra Rana'ya Canan ile arasındaki ilişkiyi sordum. Bir tanıdığın kızı hoşuna mı gitti, dedi.
Doğru cevabı verirsem mutlaka bir sorun çıkacağını bildiğim için bir şey söylemedim. O gün Rana'nın bana verdiği tüm hediyeleri geri verdim ve Canan'ın numarasını istedim. İlk başta vermek istemedi ama ısrar ettim ve ona önemli bir işim olduğunu ve Rana'ya söylememesi gerektiğini söyledim. Kabul etti. Sonra eve gittim ama aklım tamamen Canan'daydı. Eve varınca bir duş aldım ve sonra annem bana Rana hakkında sordu. Ona her şeyin bittiğini düşündüğümü söyledim. Canan hakkında bir şey söylemedim. Bir iki saat sonra Canan'a mesaj attım ve ardından kendisi beni aradı. Bir kafede buluşmak için sözleştik. Onu gördüğümde o kadar şık giyinmişti ki gözlerimi ondan alamıyordum. Dün gece bu kızla birlikte olduğuma inanamıyordum. Onunla ilişkim olduğunu düşününce kendimi çok şanslı hissediyordum. Onun ilk deneyimini yaşamıştım. Ona dün gece neden Rana'nın yanında olduğunu sordum. İlk başta ara sıra bu işi yaptığını söyledi ama gözlerini kaçırdığından yalan söylediğini anladım. Ona, dün gece gördüklerimden ve gözlerinden anladığım kadarıyla senin ilk seferin olduğunu biliyorum, bana yalan söyleme dedim. Bu cümlemden sonra sözlerimi onayladı ve evet, ilk seferimdi. İyi bir para aldım ama ortasında pişman oldum. Ama beni tehdit etti. Bu işi yapmazsam paranın iki katını benden alacağını söyledi, dedi. Sonra oraya onu azarlamak için geldiğimi sandı ve bu işin doğru olmadığını söyleyeceğimi düşündü. Bir anda ona aşık olmuştum. Onu bir daha bulamayabileceğimi düşündüğüm için fırsatı kaçırmak istemedim. O yüzden o gün kafede ona hoşlandığımı söyledim. İlk başta bu işi yaptığı için böyle konuştuğumu sandı ve hemen ben bu işin içinde değilim ve bir daha da yapmayacağım, bu ilk ve sondu, dedi. Ama ben devam ettim ve ona senden sadece bir gece için değil, bir ömür için hoşlandım dedim. Şaşırmıştı. Ne diyeceğini bilemedi. Hala dalga geçtiğimi sanıyordu. Ona bir fotoğrafını bana gönder, bu akşam anneme göstereyim, sonra gelip seni isteyelim dedim. Canan utanarak başını eğmişti. Elini tuttum ve madem ki ilk deneyimin benimle oldu ve bu işin içinde değildin, şanslısın. Çünkü o gece sana aşık oldum. O geceyi unut ve sadece Tanrı'nın bizi tanıştırması için olduğunu düşün, dedim. Onun yanından ayrıldığımda o kadar heyecanlıydım ki içim içime sığmıyordu. Gece bana gönderdiği fotoğrafı anneme gösterdim. Annem özellikle yüzünün masumiyetini çok beğendi. Ona bu kıza aşık olduğumu ve onu istemeye gideceğimizi söyledim. Annem konuşup durdu ve ertesi gece için sözleştiler. Canan'ın annesiyle de anlaştılar. Canan'ın babası vefat etmişti ve ondan başka bir küçük kız kardeşi vardı.
Ailesi oldukça basitti. Bizim gibiydi. Nikahı hızlıca yaptık ve bu haber Rana'nın da kulağına gitmişti. Ama artık korkmuyordum. Çünkü eşim her şeyi biliyordu ve bu yüzden artık hiçbir tehdit işe yaramazdı. Rana, Canan'ı beğenmemden çok şaşırdığını söyledi ve düğüne de davetliydi. Canan ile hayatımız böyle başladı. Geçmişte ikimizin de başına gelen her şeyden haberdardık. Aramızda hiçbir sır yoktu. Ama bir gün evliliğimizin üzerinden bir ay geçtikten sonra annem bana Canan'ı nereden bulduğumu sordu. Annem zeki bir kadındı. Her şeyi bir şekilde anlardı. Ben de ona gerçeği söyledim ve o gece Rana'nın evindeyken Canan da oradaydı dedim. Annemin yüzü önce değişti ve sorunlu bir kız bulmuş olmalısın diye düşündü. Ama o geceyi tam olarak anlatınca mutlu oldu ve en önemli şey artık Rana senden şantaj yapamayacak çünkü eşin her şeyi biliyor dedi. Annem Canan'la çok iyi anlaştı. Babam da onu çok sevdi çünkü babam için örtü ve edep çok önemliydi. Aldığımız ev çok sadeydi ama en çok Fırat benim için mutluydu. Sonunda bu işlerden elimi çekmiştim ve Tanrı bir şekilde beni o bataktan kurtarmıştı. Fırat bile kendine çeki düzen verdi ve bir keresinde o kadının bana iyi bir şeymiş gibi düşündürmesine sebep olduğum için özür dilerim, dedi. Kendisi de benimle birlikte evlendi ve onun da eşi çok iyi bir kızdı. Fırat artık tek samimi dostumdu. Evliliğimizin üzerinden iki yıl geçtikten sonra çocuğumuz oldu ve işim de yoluna girdi, maddi durumum düzeldi. Artık Rana ile ailevi bir ilişki kalmamıştı ve annem de onunla olan iletişimini kesmişti. Bazen büyükannemin evinde bir davet olduğunda onu görürlerdi ama benim onunla hiçbir alakam kalmamıştı. Canan ile olan hayatım o kadar iyiydi ki defalarca Tanrı'ya şükrediyordum ve her şeyde bir hikmet olduğuna inanıyordum. O olayların üzerinden yedi yıl geçti. Canan ve ben hala yan yanayız. Bu yedi yıl içinde Rana iki kez evlendi ve ikisinde de boşandı. Artık anladım ki iyi bir kadına sahip olmak gerçekten büyük bir nimet. Artık hayatımı, eşimi ve çocuğumu daha çok değer veriyorum ve bu temizliği hiçbir bedelle kaybetmek istemiyorum.
Hikayenin sonu, umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz. Destek edersiniz. Destek edersiniz.